Selam arkadaşlar, Dünyanın Enleri kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanala abone olup daha çok video görmek için bildirimleri açmanız rica olunur. Şimdi size dünyada en çok insanın öldüğü 10 savaştan 10.sunu anlatacağım. Sıralamayla bir bir öne doğru ilerleyeceğiz. 10. en kanlı savaş olarak dünya tarihi Kongo, 2. Kongo Savaşı oldu. 2. Kongo Savaşı 1993 ve 2003 yılları arasında Kongo'da 5 milyon kişinin hayatını kaybettiği ve milyonlarca dolar maddi zarara neden olan savaştır. 1. Kongo Savaşı'nda Laurent Desire Kabila ülke yönetimini Uganda ve Angola gibi müttefik ülkelerin yardımıyla ele geçirmiştir. Ülke yönetiminin ele geçirilmesinin ardından ilk olarak ülkede bulunan yabancı danışman ve silahlı güçlerin ülkeden çıkarılmasına çalışmışlardır. Bu durumdan en çok rahatsız olanlar ise Rwanda'dan Kongo'ya kaçan Tutsiler olmuştur. Güneydoğu Kongo'da yaşayan Tutsiler bu karara tepki olarak hükümete baş kaldırmış, iç karışıklık ve isyan çıkarmaya başlamışlardır. Rwanda'dan ise Tutsilerin çıkardığı karışıklıklara destek vermek amacıyla silahlı adamların Kongo'da hükümet Kongo'ya göndermiştir. Bu desteğin ardından Kongo'da hükümet tarafından Tutsilere karşı bir cephe oluşmuştur. Ülkede hızla ilerleyen iç karışıklıkla beraber Kongo Başkanı Kabila radyo ile bütün halka seslenmiş ve Tutsilerin gördükleri yerde öldürülmelerini istemiştir. Öte yandan Tutsilere yardım eden Rwanda'nın amacı Kongo'yu iç savaşla yok edip topraklarını ele geçirmektir. Hatta bu savaşta müttefik olarak Burundi ve Uganda devletlerini kendi saflarında mücadele için ikna etmişlerdir. Başkan Kabila hızla yayılan iç savaşın bastırılması için kolları sıvamıştır. Kabila karşı grubun taktiğini kullanarak bazı devletlerle işbirliği yapmıştır. Bu ülkelerden Angola, Namibya, Zimbabwe, Mali, Libya, Çad ülkeleri Kongo hükümetinin yanında savaşmıştır. Zaman ilerledikçe ülkedeki gerilim artmış ve ülke Rwanda, Uganda ve Kongo hükümeti arasında üç parçaya bölünmüştür. 1999 yılına gelindiği zaman taraflar arasında Lusaka Ateşkes Antlaşması imzalanmıştır. Fakat daha sonraki süreçte gelişen olaylara baktığımızda taraflar arasında imzalanan barış antlaşmasının pek işe yaramadığı görülmektedir.
Özellikle iç savaş sırasında ülkedeki katliam ve sivil kayıplara karşı Avrupa'da tepkiler büyümeye başlamış, Birleşmiş Milletler harekete geçerek savaşmaya da devam eden iki tarafa barış önerileri sunmuştur. Fakat hiçbir sonuç vermeyen barış önerilerinin ardından savaş daha da büyümüştür. Kongo Başkanı Kabila, karşı grubun bir girişimiyle suikast kurbanı olmuştur. Onun ölümünün ardından ise oğlu Joseph Kabila başa geçmiştir. Taraflar arasındaki savaş ortamı zaman içerisinde sakinleşmiş ve ardından Rwanda'nın baş kuvvetlerinin bulunduğu Kongo'daki Hutu militanlarının bitik durumu gelerek isyan çıkarmaları barış sürecini hızlandırmıştır. İki ülke kendi arasındaki sorunu Pretoria Anlaşması ile halletmiş ve savaş sona ermiştir. Savaş resmi olarak sona ermişse de hala baskılar ve karışıklıklar son bulmamıştır. Toprakları cevherlerle dolu olan Kongo ülkesi yabancı ülkelerin stratejik hedefi haline gelmiştir. Tutsilere verilen destek tamamen çıkar amaçlıdır. Yabancı ülkeler Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ni parçalayarak zengin topraklarını ele geçirmek için isyancılara destek vermekten başka bir çare bulamamışlardır. Bu iç savaşta insanların vahşice öldürülmüş ve katledilmişlerdir. Ruanda'ya göre Tutsiler bu iç savaşın ardından içerisinde yaşadıkları Kongo toprakları üzerinde bağımsız ve özgür bir etnik köken oluşmuştur. Afrika kendi coğrafyası içerisinde son 30 yılda 2. Dünya Savaşı'ndan daha çok kayıp vermiş ve dünya ülkeleri de bu iç savaşa ve vahşete seyirci kalmamışlardır. Kongo'da yapılan iç savaşlarda çatışma gücü olarak genellikle çocuklar kullanılmış ve savaşan çocuklar koşup eğlenmek yerine silahlandırılarak sokaklarda insan öldürmüşlerdir. O kadar saf duyguların kanla kirletilmesi ne kadar acımasız değil mi? İnsan etinin yenmesi ya peki? İşte etnik kökenlere karşı yapılan ve yüzyıllardır devam eden bu ayrım belki de o insanları farklılaştırmıştır.
Bu etnik ayrımlar insanların canavarlaşmasında en büyük role sahip olmuştur. İşlenen suçların militanları tarafından örgütlendirdiğini bütün dünya bilmektedir. Ülkenin kendi ordusu yaptığı vahşi uygulamalarla birçok kez dikkatleri üzerine çekmiştir. Bir ülkede merkezi ordu bile kendi halkını kasıtlı olarak öldürülebiliyorsa, bu işte sadece dış güçlerin militanlarını suçlamak doğru olmayacaktır. Kongo İç Savaşı nedenlerini sıralamamız gerekirse ilk olarak ülkenin toprak zenginliği açısından stratejik konumu. Birçok ülkenin bu topraklarda daha alevlenmesi, gözü olması, etnik köken ayrımının gün geçtikçe çoğalması, olgun insanların değil de çocukları savaşa dahil edecek kadar kişilik bozukluğu olan kişilerin yönetimine sahip olması gibi daha birçok sebep vardır. Şimdi yıllar geçtikçe bu ayrım ve ülkede var olan etnik kökenlerin iç savaşları hala devam etmektedir. Birleşmiş Milletler hazırladığı rapora göre Kongo'da yaşayan iç savaştan sonra binlerce insan barıştan sonra bile tecavüze uğramış ve yurtlarından kovulmuşlardır. Ölenlerin sayı belirsizdir. Çünkü en son 2003 yılından bu yana yaşanan çatışmalarda 1000 kişinin öldürüldüğü bilinmektedir. Peki ya bilinmeyenler? Özellikle ülkedeki savaş ortamı ve genel düşünce yapısı olarak yapılan etnik kökenli savaşlar dünyanın ayıbı olarak gözler önüne serilmektedir. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olun ve videoyu beğenin. İlk videolarım olduğu için biraz acemiyim. Hatam olduysa affola. Şimdi bundan sonraki videolarda ise dünyanın en kanlı daha 9 savaşını anlatacağım. İnsanların, milyonlarca insanların nasıl öldüğünü, nasıl bir hiç uğruna canlarını verdiğini anlatacağım. Sağ olun, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.